Projemizin kısaca tanıtacak olursak, A blok -3 bodrum katta mutfak ve otopark, B blok -3 bodrum katta hiperbarik oksijen ve otopark, C blok -3 bodrum katta sığınak ve otopark bulunmaktadır.
Çok üretilen sanayinin olduğu bir yerde istenmeyen süreçler de olabilir. Kazalar olabilir, iş kazaları, meslek hastalıkları, çevresel hastalıklar olabilir. Ama bu süreçlere nasıl müdahale edebildiğimiz bu süreçlerden daha da önemli. Önleyebiliyor muyuz? Süreci mükemmel yönetebiliyor muyuz? Bunun için de çok güçlü bir hastane ama çok da güçlü bir acil servis gerekli.
Aliağa'mız ülkemizin önemli sanayi şehirlerinden bir tanesi. Bu sanayi şehri vasfıyla tabii ki şehrin ihtiyaçlarının yelpazesi de genişliyor. Ki Aliağa'mız hakikaten uzunca yıllardır sağlık yatırımları noktasında ciddi bir ihtiyacı vardı. Özellikle mesleki hastalıklar, çevresel hastalıklar noktasında, keza yine diğer poliklinikler noktasında halkımız tarafından ciddi bir talep vardı. Bu noktadaki ihtiyacımızı biz Sayın Rektörümüze sunduğumuzda kendisi de buna çok sıcak şekilde yaklaşıp, olumlu şekilde yaklaşıp sağ olsun bu konudaki girişimler başladı. Ve burada en önemli konu tabii ki rektörümün öncülüğünde sadece bir hastane yapmak yeterli değil. Bu hastanenin de işlevselliği açısından iyi kadrolar oluşturmak gerekiyor. Burada da İzmir'imizin hakikaten övgü duyduğu, İzmir'imizin gurur duyduğu 9 Eylül Üniversitesi markasının bu hastanede olması hem kadrosal açıdan hem işlevsel açıdan hastanemize daha bir değer katacaktı.
İnşaatından itibaren ilk meslek hastalıkları hastanesi olarak başlamış olan bir birim burası. O yönüyle bir ilk, tabii ki öncü. Çünkü bütün bu özellikleri bünyesinde barındıracak ve inşallah dünyada bir adres olmuş olacak, bir pilot olmuş olacak.
Bildiğiniz gibi Ege bölgesinin ihracatının en çok yapıldığı yer, limanlar bölgesi, yine demir çelik sektörü, petrokimya sektörü, bu gemi söküm ayrıca bir sektör ve buna ilaveten gerçekten hemen organize sanayinin yanında olması ve organize sanayinin de çok büyük ölçeklerle gelen yatırımlarıyla münasip çok yakın bir bölge bura. Benim kanaatime göre lokasyon çok güzel seçilmiş. Yine doğruluğu yatırımı çok isabetli olmuş. Belediye başkanımız ve üniversitemizin işbirliği de takdire değer bir çalışma.